6'da karşılaşacak. Bu karşılaşmada muhtemel 11'ler Antalyaspor'u öncelikle söylemek istiyorum. Antalyaspor'da kalecide Piric, Güray, Emrecan Uzunan, Veysel Sarı ve Keller dörtlüsüyle savunma bloğunu sahaya süreceğini düşünüyorum. Kaluzinski ön oyuncusu olarak sahada olacaktır. Larsson, Safuri, Van der Strin ve Samudio ön bölgesi ve ön tarafta da Adolfo Gaich santrafor olarak 4 4 4 1 4 1 şeklinde sahada olacak diye düşünüyorum. Beşiktaş'a gelince kalede Mert Günok, Svensson, Uduokhai, Emirhan Topçu ve Masuaku dörtlüsüyle sahada olacaktır. Ön tarafta Gedson ve Musrati şeklinde. Onların önünde de solda Muçi, sağda Rashica, önde dediğim gibi Rafa Silva ve önlerinde bana göre bugün Mustafa Hekimoğlu'nu oynatır diye düşünüyorum. 11 olarak çıkartır diye düşünüyorum. Hatta bir iki farklı oyuncu da sahada görebiliriz bunlar içerisinde ama şu andaki düşüncem bu 11. Beşiktaş topu rakibine bırakıp sahaya çıkar öncelikle. Ev sahibi hücum versiyonlarını kullanmaya çalışacaktır kanat oyuncularıyla, Larsson'la, Samudio'yla. Beşiktaş rakibinden kaptığı toplarla özellikle ön tarafta ben Muçi'yle, yine Rashica'yla, Gedson'un ön bindirmeleriyle rakibi zorlayacaktır diye düşünüyorum. Ortada geçer. İki takımın da fizik gücü yüksek oyuncuları var. Safuri gibi, Van der Strin gibi, Samudio gibi, Kaluzinski gibi mücadele gücü yüksek bir oyuncu var. Burada bu maçta Musrati'ye, Gedson'a çok iş düşüyor. Ben yine Rashica'nın güzel bir oyun çıkaracağını düşünüyorum. Muçi'nin yükselen formu, ön tarafta Mustafa Hekimoğlu, ben bu maçta ben olsam onu tercih ederim Immobile'nin yerine. Keyifli bir maç olacak, zevkli bir maç olacak. Hava güzel.